Bak bak elimi yiyor. Sevimli kedicik, sevimli. Bak elimi yiyor. Arkadaşlar çok şirin kedicik. Gözüne bak, gözlerine bakın. Şu gözlerine bakın ha. Bak bak bak. Isırmıyor arkadaşlar, oyun oynuyor. Bak bak. Ay, tatlı kedicik. Ci, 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 ci. Ci, ci, ci. Gel seni seveyim ki. Gel seni seveyim ki. Gel seni seveyim ki. Fıstıkım sabah kalkıyor. Bazen akşam geliyor, bize geliyor.
Beni tanıyor.
Putulayı dökülüyor, fazla içeri koymuyoruz arkadaşlar. Bırakıyor dışarıya. Çünkü
Bak bak nasıl elimi yalıyor bak.
biz de seviyoruz, komşumuz seviyor. Zaten komşu getiriyor kedicik. Bak bırak kızım, bırak oynasın bak. Kaç bu bir şey getir oynasın kızım. Oynamayı çok seviyor.
Ben de elimi anne, ben de ben.
Bırak bir şey getir oynasın. Sait bırak yavrum ya.
Var sinirlendirdim beni.
Fakriye ya, fakriye ya kedicik.
Benden ne istiyorsun? Au! Elimi götür.
Arkadaşlar kedicikimize bakın. Ay nasıl oturmuş. Narin narin. <laughs> Fıstık.
Anneme, anne sen ona fıstık yapıyorsun. Demek ki fıstık. Fıstık yapıyor. Boncuk annem seni yapıyor.
Bir tane bize bak bize. Fıstıkım.
Papiklerini yerim.
Ay, çok şirin.
Anne ne oldu benim içeri?
Aa, çok. Arkadaşlar kediciye bakın. Ay çok şirin maşallah. Kedi yavrusudur. O da bize gelmiş. Karanlıkta biraz fakir ya. Kaç. Ay, çok tatlı maşallah ya Rabbi ya Resulallah. Kuzucuk. Kuzucuktur kuzucuk. Bırak.
Fıstık. Burada.
Bize bağlaşma ha. Tülleri yedik. Kapı önünde böyle git gel gez. Ama bizim evde tülü dökülüyor. Dökülüyor yani. Oynuyor bak bak maşallah Allah kurban olayım. Fıstıktır. Gitti gitti baba ne yapacak bilmiyorum. Baba ah. Kedi kediye oynuyor. Sabah baktım arkadaşlar oynuyor.
Geliyor.
Şeker kağıtı oynuyordu.
Hoppa.
Evet. Evet. Pişim gel.
Aa, bizlerden daha çok bizi bilir. Bizi bilir. Eskiden sen böyle elini alıyordun, elini ortasına koyuyordun.
Bak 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 nasıl oynuyor. Ay yarabbim ya nasıl. Fıstık. Oyna oyna. Oyna. Hı. Di, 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 di.
Sen koçek yap.
Bak ayağını bile oynuyor.
Acıtıyor mu?
Yok, acıtmıyor. Bak bak bak. Ay, yavrucak. Fıstık.
Anne. Biliyorum ben.
Nasıl oynuyor? Ci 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 ci. Gel. Gel. Sait bırak oğlum oynasın. Götürdü götürdü. Zorumu aldı yerde. Fıstıkım. Kedicikim. Bak bak ayağı çekiyor. Git git git, başka bir şey oynuyor. Bak. Gel, gel yavrucuğum gel. Nasıl oynuyor yavrucuğum? Bak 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 bak. Kim şirin kızım? Kedicik şirindir. Bak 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 nasıl oynuyor.
İrem, kedi bizim evde. Video çekiyor anne.
Tavşan. Bu tavşandır.
İçeri getirme fazla. Arkadaşlar kedi güzeldi de maşallah ama tüyü dökmeseydi. Tüyler döküyor. Yani hiç insan evde bakamıyor ya. Böyle bazen getiriyor oynuyoruz yine bırakıyoruz kapıya. Orada bakıyor. Komşumuz bakıyor. <laughs> Kedinin İsa'ya atıyor. Bak ya onları kaldır kızım bile ayağın önünde. Sait kurban olayım. Sait sana ne dedim oğlum? Dur dur. Bak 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 nasıl bak. Fıstıkım. İsmi Cingöz'dür Cingöz. Biz Cingöz koymuşuz. Bilmiyorum komşumuz nasıl koymuş.
Tamam,
Evet arkadaşlar. Bakın kedicik. Komşumuz köyde getirmiş.
Anne bunun adı Deki.
Burada çocuklar oynuyor. Bize geliyor. Komşuya gidiyor. Böyle geziyor.
Bunlar Deki arkadaşlar.
Ne yapacak? Fıstık.
Ben koydum onu Deki.
Gamze kızım bir de bak bir bak. Çekil bakayım kızım çekil çekil.
Bak bak nasıl kokusunu alıyor. Bak nasıl kokusunu Bak bak nasıl kokusunu alıyor.
Dur dur bak dur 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 dur. Dur dur dur. Nur yorgan.
Arabada çok sever.
Kalmışı balık güldü.
<laughs>
Şakuyer yeme kalmış.
Çocuklarımı seviyor arkadaşlar. Ben de çok seviyorum ya. Maşallah çok tatlılar. Allah'a kurban olayım. Bu erkektir, kız o yerindedir. Bunu içeri getirmişiz, seviyoruz onu. Ay, bir tanem. Biraz sonra önüne de getireceğiz evine.
Diğersini de getirdim. Patini koy.
Onu odunlukta bırakıyor, yani bakıyoruz arkadaşlar. Onu ev yapmışız orada. Onların yeri var zaten gözüküyor. Video çekmişim. Onları güzelce ev, küçük ev yapmışlar onlara.
Patini koy.
Onlar orada duruyor. Bazen içeri getiriyor, seviyoruz onları.
Patini koy.
Bak nasıl sandı. Ey tatlışım.
Patini koy. Patini koy. Patini koy. Patini koy. Patini koy. Patini koy. Koy patini koy.
Bırak oğlum yeter. Acıtmayın onu ya. Günahtır hayvan. Yavrum acıtma, günah. Korkutmayın bak, korkutmayın bak. Güzel. Tamam.
Köpeğim eder. Arkadaşlar öpmek çok önemli.
Gel kızım. Gel oğlum, bu erkektir. Gel oğlum.
Anladın mı? Neyse bırak. Yumurta oldu anne.
Götürük eve. Evine bırakacağız onu, yeter.
Yok yok.
Sevdin yeter oğlum.
Diyesin getireceksin sana bunu.
Hepimiz çok sevdik onu, sevdik de. Yani götüreyim çocuklar.
Getirdi arkadaşlar.
Yeter değil mi? Siz sevmek yeter. Arkadaşlar kedicikimiz oynuyor. Ey.
Ne kadar
Nasıl alıyor, nasıl alıyor? Oğlum bak bir dur yavrum, lo kedicik var. Bizim komşumuz kedi köyünde getirmiş arkadaşlar bir kedicik. Bize de gidiyor, alana da gidiyor. Bahçeye bakıyoruz, bahçede bakıyoruz biz. Biz bakıyoruz, komşu bakıyor. Kim severse seviyor onu. Bazen götürüyor onu, seviyor, yine bırakıyor aşağıya. Maşallah çok sevimlidir ya, herkes onu seviyor arkadaşlar. Çok tatlı maşallah, böyle kedicik az oynuyorlar böyle. Bu kedicik böyle oynamıyorlar. Bazen hayvanlar öyle oynuyor. Kedini sevdiğini biliyor arkadaşlar. Ay, oğlum, oğlum bak. Çekil. Kedicikle oynuyorum. <laughs> Gel. Gel fıstıklarım. Gel gel. Nasıl oynuyor? Ay Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Gel. Gel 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 gel. Bu kulaklıktır arkadaşlar. Kulaklık bozulmuş zaten. Ya da kedicik de oynuyor onu. Güzel görünüyor. <laughs> Bak arkadaşlar, bak nasıl gelecek şu an bak. Atlayacak. Bak atlıyor. Fıstık. Bu da fıstık diyorum arkadaşlar, bu Cingöz ismi. Cingöz. Böyle maşallah o kadar akıllıdır. Çok akıllı hayvan arkadaşlar bu. Gözü her yere böyle geziyor. Gel. Bu kızdır. Bir tane. Kendini sevdirmeye maşallah nasıl biliyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi ya. Allah'ım yarabbim. Bize geliyor ama kapı açık olduğu zaman içeri geliyor. Şu an kapı biraz açık, içeri gelmiş. Böyle biraz oynasın. Bırakacağız kapıyı. Çocuklar niye bağırıyorsun? Bağırmayın bak, kızarım size.
Kedi.
Yapma oğlum, bağırma, ayıptır. Uy uy uy, nasıl oynuyor? Uy, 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 uy. Çocukları seviyor onu, bağırıyorlar. <laughs> Bir tanem. Bak ya kızım, su aldın mı bize? Su getir, yemek koyacağım. Ocağa bırakacağım yemek. Yemek pişsin. Ay. <laughs> Nasıl oynuyor? Ey bir tanem. Bak arkadaşlar nasıl gelecek. Bak böyle yapıyorum ben. O geliyor maşallah o kadar akıllıdır. Bak bak nasıl geliyor. O görüyor. Nerede olsa görüyor, geliyor. Atlıyor. Ben yoruldum kedicik, sen yorulmadın mı? O yorulursa bırakır arkadaşlar. Şu an oynamayı seviyor. Var ya bak.
Doydu ya, doyunca kedi de böyle.
Karnı doymuş maşallah.
Baba yürüyüşümü görünce atlayacak.
Şu an oynaması vardır.
<laughs>
Bak bak kaçtı, yine gelecek. Bak bak bak.
Nasıl böyle?